Biri yerde, diğeri de oraya karıştırıyor. Herkese merhaba, günaydın. Ben şimdi kahvaltı yapıyorum. Bugün pazar. Krep yapıyorum, yumurta yapıyorum. Ama sadece ben ve çocuklar yiyeceğiz çünkü İlhan uyuyor. İlhan ta 12'ye kadar uyur büyük ihtimalle. Zaten 8.30. O <laughs> öğlen yemeğini ancak yer bizimle. O yüzden ben şimdiden kahvaltıya başlıyorum. Okay. Ya aç. Aç. Aç diyor bana. Aç. <laughs> Bitti. Ne var? Beyaz peynirli yumurta, domates, salatalık ve pekmezli krep yaptım. Bu kadar. Hadi tam götürüyorum. Öğlen uykusuna yattı. Ben hazırlandım. Melisa hazırlandı aslında. Mert hazırlandı yatmadan önce. Biraz sonra azıcık dışarı çıkacağız ailece. Sonra annemler gelecek buraya ve bahçenin işini bitireceğiz. Daha hala saksı aldım ama daha hala için çiçek dikmedik. Onu halledeceğiz. Bu arada hepiniz fark ettiniz en son kutu açılım videomda gözlerimdeki lens olduğunu. Evet, ameliyat ile göz rengimi falan değiştirmedim. Sadece bir lens. İstediğim zaman takabiliyorum, istediğim zaman çıkartabiliyorum. İlhan beğenmiyor. Bu bir. Bunu hemen söyleyeyim. İlhan baktı baktı bana ne gerek var dedi böyle. <laughs> Beğenmiyor İlhan. Ama benim hoşuma gitti. Değişiklik arada sırada güzel. Çok yapay duruyor evet ama bu beni rahatsız etmiyor. Çünkü zaten doğal bir şey isteseydim lens takmazdım. O yüzden hani birazcık yapay durması da benim hoşuma gidiyor. Birkaç hafta önce bayağıdır yani bayağı uzun zamandır çok heves ediyordum böyle renkli lenslere. Zaten ben numaralı şeffaf lens kullanıyorum. Yani gözlüğüm var ama gözlük gündüzleri pek takmayı sevmiyorum. Normalde edit yaparken falan takıyorum. Numaralı şeffaf lenslerim var işte dünyayı güzel görebilmek için. O yüzden her zaman böyle merakım olmuştur böyle renkli lenslere. Her yerde de görüyordum. Diğer YouTuber'lardan daha fazla yabancı YouTuber'lar. Sonra Instagram'da da çok böyle makyaj yapan Instagram'ırlar, böyle birazcık meşhur Instagram'cılar. Hep böyle renkli lens takıyorlar. Çok heveslendim ben de. Acaba bende nasıl durur, nasıl durur diye.
Mama is toch ziek, kan niet lopen.
Is hij ziek?
Ja, we moeten dokter.
Oké, bam bam. Hasta olmuş, yatırdı. Sonra diğer yastıkla da başının altına bir yastık koydu. Diğer yastıkla da üstünü örttü. İyileştir bakalım. Doktor Melis. İki renk siparişi vermiştim. Gri ve yeşil ama numaralı oldukları için biraz uzun sürdü. Yani birkaç hafta beklemek zorunda kaldım. Ve yeşiller hala gelmedi ama mail attılar. Yeşiller de salı günü gelecek. Çok şükür. Çünkü onları da çok merak ediyorum. Böyle birazcık şey yeşili. Melis'inki birazcık daha böyle koyu yeşil gibi. Benim sipariş verdiğim böyle yeşil. Yemyeşil yani. Onları da çok merak ediyorum. Dediğim gibi yapay durması beni rahatsız etmiyor. Hani ara sırada bir değişiklik yapmak güzeldir. Yani bu sadece bir lens. Yani akşamları çıkartıyorum yine. Her gün takmamak da mecburiyetinde değilim. Ne zaman canım isterse. O yüzden hani eğlenceli, güzel bir şey bence. Melis de hemen fark etti. Aa dedi, böyle yapıyor gözle. Blauw diyor, blauw. Melis, Melis, kom eens. Kijk naar mijn ogen. Mijn ogen. Mijn ogen.
Ja, maar jij ook de blauwe.
Blauw, hè?
Ja, ook bij je.
En lippenstift, evet ve ruj var diyor. En lippenstift. En mijn ogen zijn blauw.
Ja.
Ja. <laughs>
Ama op het papier, maar
Tamam, yat o zaman. Oké. Oké dan. Maar hoesten. Nee. Goed zo. Aferin. Ja, heel goed. Even kijken. Zeg maar A. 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 Goed zo. Kijk in je oor. Deze ook kijken. Oké. Thermometer. Pleister.
Wat oldu?
Ne oldu?
O lekker vet oldu jij ook.
<laughs> Kapat onu. Yırtılmış diyor. Ya yırtıldı orası. <laughs>
Ja, dat jij ook.
Ya.
Ja.
Hasta olan benim şu an. Okay.
Dat doet niet pijn.
Nee, doet geen pijn. <coughs> <coughs> Nereye mi dinliyorsun?
Hè?
<laughs>
Ama jij is nog honger bent. Lekker samen mee te vinden. Samen mee te vinden.
Valla başımı bir yere koyunca hemen uykum geliyor.
Nog even dan mee.
Ik ben ook ziek.
Nee, kan niet. Kan zo.
<laughs> İstemiyor.
Kan niet zo.
Kan het met z'n tweeën?
Kan wel.
Kan niet met z'n tweeën.
We zijn allebei ziek.
Nee, niet kan met tweeën.
Tamam baba öpücük ver o zaman iyileşsin. Mua. Oh.
Ik ga maar kak.
İyileştim şimdi.
Kak.
İyileştim.
Kalk babası kalk.
Güzeller güzelim.
Aa, makyajım.
Başlatma lan makyajına. Seviyorum. <laughs> Ne yapayım?
Bu arada bir şey edinmek istiyorum. Öyle mi deniliyor? Bir şeye değinmek istiyorum.
Bir şey değinmek istiyorum.
Bir şeye değinmek istiyorum. İlan böyle arada sırada bana geliyor, sarılıyor, anne beni öpüyor falan. Ben bunu vloglarda pek yani göstermiyorum.
Ik heb een piegel.
Hani vloglarda bir yer vermiyorum. Çünkü özel hayatımız olduğu için hani bu vloglarda hani pek uygun görmüyorum. O yüzden bazen insanlar beni çok böyle soğuk buluyor.
Hı.
Ne diyordu Mert uyandı çünkü. Onu almaya gittim. Kamera karşısında ben çok rahatsız oluyorum. Hani bazen böyle elimde kamera varken az önceki gibi İlan geliyor, sarılıyor bana. Ben hemen böyle şey oluyorum. Böyle taş taş gibi oluyorum. Hoe zeg je dat? Verstenen. Hani böyle ha?
Donuyorum.
Donuyorum. Donuyorum böyle. Çünkü rahatsız oluyorum. O yüzden bazı insanlar hemen diyor ki aa işte sen çok soğuksun, işte eşin geliyor sana sarılıyor. Öyle bir durum yok aslında. Ki ben rahatsız <laughs> oluyorum. Mert'e çok güzel bir tane yatak siparişi verdik. İtfaiye arabası şeklinde kocaman, kocaman dediğim 90'a 2 yani böyle şey yetişkin tek kişilik.
Yani yetişkin tek kişi.
Biz onun siparişini verdik, yakında gelecek ama hemen kurmayacağız. Çünkü Melis'e de bir yatak almak istiyorum. Aynı anda kurmak istiyorum. Çünkü şimdi Mert'in yatağını kurarsam ve hani büyük böyle itfaiye güzel bir yatak görürse Melis çok üzülür. Ve bunu istemiyorum. O yüzden Melis'e de büyük bir tane prenses yatağı veyahut da hani farklı bir şey almak istiyorum ki hani kız üzülmesin. O yüzden Melis'e de yatak bakmaya gideceğiz. Melis'in yatağında artık çatıda misafirler için kullanacağız. Çünkü Melis'in yatağı büyüyor, uzuyor. Normal yetişkin bir yatak oluyor. Onu da misafirler için kullanırız. Öyle değerlendiririz. <laughs> Baba ve oğul ikisi de siyah beyaz spor ayakkabısı.
Gel.
<laughs> Saçları takılmış.
Bak.
<laughs> Niye gülüyorsun?
Hollanda'ya 2 gün yaz geldi o kadar. Yani şimdi yine geldik yağmur.
Haftaya sıcak olacak ama haftaya 25 derece çıkacak Tanerlerin şansına.
Olacak mıymış? Oo evet.
Ha, bu arada benim kuzenlerim geliyor.
Evet tamam ben diyecektim. Bu hafta sonu İlhan'ın kuzenleri bize tatile geliyor.
Yani bir hafta bizle kalacaklar. Gezeceğiz.
Ben de sabırsızlanıyorum. Çok güzel olacak. Çok eğlenceli geçecek inşallah. Dört gözle cumartesiyi bekliyoruz.
Akşam yemeğe çıkacağız.
O ya İlhan beni bu akşam yemeğe çıkartıyormuş. O da yeni. Benim haberim yoktu. <laughs> Annem saat 5'te gelecekmiş. Annem zaten gelecekti bize de demek ki kalacakmış ondan sonra.
Yeah.
Aa ne yapmışlar?
Şey yapıyorlar.
Parti. Parti iyi.
İşte bayağı da uğraşmışlar ha.
Evet. Ay bunalık gösteriyor.
Siz büyüyün baba size de öyle yapar.
Çocuklar evet tam ben diyecektim yine. <laughs> Çocuklar büyüdüğünde biz de sizlere yaş gününü yaparız. Sen yani benim gözlerimi beğenmedin mi?
Senin gözlerin zaten güzel. Beğenmedim değil yani.
Yok, lensleri beğenmedin mi? Yani yakıştıramadın mı?
Ya değişik. Yakıştıramadım değil. Yakıştı tabii ki canım. Yakışmaz mı? Ondan demiyorum yani.
Ne gerek var? İlhan böyle ne gerek var?
Yani senin gözlerin zaten güzel. Biliyorum sen güzelleşsin diye yapmıyorsun.
Hep öyle.
Değişiklik için yapıyorsun ama işte değişikliğe ne gerek var?
Yok, değişiklik için yapıyorum ben. İşte ne gerek var?
Benim aldığım karı bu şey kahverengi gözlü.
<laughs> Karı.
Yeşil gözlü değil.
<laughs> Benim aldığım karı. Ay. Arabada uykuya kalmıştı. Arabaya böyle yatık halde koyduk, yatırdık ama <laughs> uyandı. <laughs>
Tamam tamam kaldırıyorum tamam.
Mesela o nasıl olacak?
Evet. Yağmur yağıyor. <laughs> Çok çirkinsiniz ya. <laughs> Maymun.
Çirkin sen ya.
Mıncıklıyor ya. Bizim yaptığımız gibi o da mıncıklıyor. Islandık ıslandık hadi.
Dada.
Ya. Nereye giriyoruz önce?
Kübik'e girelim oraya.
Bebek yürüyor. Bu hanımefendi oturuyor. Ay. Prenses.
Bir var onda.
Evet bizim de var ondan.
Ya.
<laughs> Bunu demek istiyor. Ay niye sen bu kadar sevindin? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Islanıyor aşkım o yüzden. Yağmur da ıslanıyor ya, o hoşuna gidiyor.
Gel. Ben senin kafanın aşağısı dökerim.
<laughs> Çirkin. Melis için bu yatağı düşünüyoruz.
Güzel mi yatak?
Yaydı yapma, yaydı yapma, yaydı yapma.
Nasıl? Düşmez değil mi?
Yok Melis düşmez canım. Melis koca kız oldu zaten de.
Düşmez değil mi? Yok. Ne yapıyorsun kız?
Lan evde çıkart ayakkabılarını öyle. Kaçla.
<laughs> Kızım ne yapıyorsun?
Vay.
Vay. Pembe ya.
İyi değilse iyi bunu alayım ben sana o zaman. Gitmiyor ya.
Gol yatağı. Kale. Araba. Böyle araba var. Biz itfaiye beğendik. Hatta aldık ya, siparişini verdik. Bu da böyle araba şeklindeymiş. Ama bu da çok komik de acaba tehlikeli olmaz mı diye düşünüyorum çocuklarla, hani ne bileyim.
Keşke
Hı?
sürme, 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 sürme. Okay, sürme, sürme, sürme.
Biz eve geldik. Mert yukarıda uyuyor. Ben şimdi yavaş yavaş böyle akşam yemeğine başlayacağım. Annemler de geldi ama yağmur yağdığı için daha bahçede bir iş falan yapmayacağız. Düşünüyorum şimdi. Yavaş yavaş yemek için ne yapayım diye. Arabaya bindik. Biz şimdi yemeğe çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz bilmiyorum bile nereye gittiğimizi. Ben çocuklara yemek yaptım. Onlar şu an yiyorlar. Annem ve babam da bizim evde. Hala yağmur yağıyor.
Şaşırmıyorum diyorum.
Öğlenden beri hiç yağmur durmadı. Yani saat kaç oldu? Saatlerdir yağmur yağıyor. Biz lokantaya geldik. Şimdi biraz sonra yemeklerimiz gelecek. Yavaş yavaş doluyor lokanta. Hava hala aydınlık çünkü Hollanda'da hava çok çok geç kararıyor.
Hele ki yazın 11'i buluyor.
Hele ki yazın saat 11'de ancak kararmaya başlıyor. O yüzden hani bazen insanlar böyle hava aydınlık gördüğünde hani orası akşam değil mi? Saat kaç? Evet akşam ama hala aydınlık. Ama evet. Ups, bir şeyler düştü. Ama evet yazın yani saat 10'da dışarısı hala böyle. Onu yani ben çok normal <laughs> buluyorum da sen ilk geldiğinde inan çok şaşırmıştı, onu hatırlıyorum.
İlk geldiğimde çok şaşırmıştım ben. Ya çok ilk geldiğimde çok hoşuma gitmişti ama yani ilk ne bileyim yazın saat 11'e kadar havanın aydınlık olması.
Kış vaktine geldiğimizde ben resmen depresyona giriyorum.
Depresyona giriyor.
İnanın sürekli diyorum ki saat 5 diyorum, hava karanlık diyorum. Hani alışmam çok çok uzun sürüyor benim. Gerçekten yani bayağı bir etkileniyorum ben bundan. Ve bu normalmiş yani, ben tuhaf değilim. <laughs> Bazı insanlar böyle etkileniyormuş. Ben öyle kışın çok etkileniyorum havanın erken kararmasından.
Ya benim de hoşuma gitmiyor. Ben mesela sabah
Hoşuma gitmiyor değil, ben resmen böyle neşemi kaybediyorum sanki.
yok akşam 6-6.30 kalkıp işe gittiğimde hava karanlıksa günüm kötü başlıyor.
Evet yani karanlıkta işe git, karanlıkta eve gel.
Ama yazın mesela yazın saat 5'te aydınlık oluyor sabah.
İlan içli köfte aldım. Haydari aldım. İlan tavuk saç kavurma aldı. Yummy yummy, güzel görünüyor.
Hmm.
Ben de bonfile aldım.
Bu da en son olarak kabak tatlısı. İlhan kahve içecek. What is that?
Kim kimi gıdıklıyor? He?
Birbirini gıdıklıyorlar şuna bak.
Yerim sizi.
Şuna bak ya. <laughs>
Baba geldi. Baba geldi.
Hala Mert Melis'in boyuna yetişti.
Kaçma lan hemen. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Abla kaçmıyor bak.
Yarın Melis yine okula gidecek. Yarın pazartesi, çünkü pazartesi ve perşembe günleri gidecek. Bugünlük de yine bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.